Başımın belası İstanbul senin. İki yakan bir araya gelmesin. Eski yaralara ekledin yeni. İki yakan bir araya gelmesin. Gelmesin.
Aççı ya.
Mutluluk vermedin, boğdun hüzüne. Artık iyi gözle bakamam ki yüzüne. Sen de vur inşallah bir gün dizine, dizine. İki yakan bir araya gelmesin. Hani, hani, taşın toprağın altındı hani. Eziyet ettin her Allah'ın günü. Garip öksüz koydun gurbette beni. İki yakan, iki yakan bir araya gelmesin. Sana gelen ağa düşüyor sanki. Ağustos ayında üşüyor sanki. Kendine bir mezar eşiyor sanki. İki yakan bir araya gelmesin. Hey İstanbul, ben sana ne diyeyim? Vuslat hırkasını ben de giyeyim. Sanki Dertler Derneği'ne üyeyim. İki yakan bir araya gelmesin. Canavardan farkın kalmamış senin. Mazlumlara yüzün gülmemiş senin. Kalbinde merhamet dolmamış senin. İki yakan bir araya gelmesin. Çilelerle dört yanımdan sarıldım. Sana hem darıldım, hem de, hem de kırıldım. Bir gün değil, her gün, her gün yere serildim. Sakın ha sakın iki yakan bir araya gelmesin. Bir gün değil, her gün yerlere serildim. Sakın ha sakın iki yakan bir araya gelmesin. Gelmesin İstanbul.